İslam'da davet metodu. Peygamberin hayatında. Bunu yeniden basmışlar bir şeyde. Kim basmış? Çok güzel bir kitap. Bunu okursanız mücadeleyi doğru yaparsınız. Efendiler, ey beni dinleyenler, ben de Allah'a karşı, size karşı bir vazifemi layıkıyla yaptım diyebilmem için Allah aşkına cihat mahiyetinde bir iş yapın. Az olsun, çok olsun. İnşallah azını çoğa kalbeder Cenab-ı Allah. Bir şey yapın. Bir komşu çocuğunu ikaz edin. Burada anlattım, bir çöpçü Almanya'da. İştahınız hasenata, cihada uyanırsa yapacak çok iş bulursunuz. Çöpçü Almanya'da geliyor, bizden çocuk kitabı istiyor. Belki tekrar olacak ama bunu da söyleyeyim size. Verdik verdik bitti, başka yok. Ya siz becerirsiniz, bana Türkiye'den getirtin diyor. Ne yapacaksın ya, senin çok çocuğun mu? Hayır, ben burada ailem yok dedi. Sıkıştırdık, anlattı. Ben sabaha kadar çöpte çalışıyorum dedi. Sabah gidiyorum, banyo yapıyorum, biraz yatıyorum, öğlene doğru şu parka geliyorum. Baktım ki Frankfurt'ta bu. Parkın kenarında bir ilk mektep var. Dağılan çocuklara baktım ki bir kısmı Türk. Konuşuyorlar. Biraz bunlarla konuştum. Dinle, imanla hiçbir alakaları yok. Ben bu çocukları nasıl uyandırayım diye düşündüm. Geldim buradan bir çocuk kitabı aldım. Çocuklar dağılınca dedim ki oğlum bir dakika bir şey söyleyeceğim sana. Siz ne şanslısınız, Almanya'da doğdunuz, büyüdünüz. Mektebe gidiyorsunuz. Benim doğduğum köyde mektep yok. Ben okuma yazma öğrenemedim. Beni bir adam zannedip de şu kitabı verdiler bana. Ama okuyamıyorum. Biraz okusan da dinlesem olur mu? Peki amca. Oturdu bankonun kenarına. Biraz okudu. Amca beni annem bekler dedi. Oğlum git, yarın devam ederiz. Bu kitapları böyle böyle bunları okuttum. Bunları bu kitaplarla camiye getirdim. Ailelerle tanıştım. Ailesini de camiye getirdim. Şimdi benden kitabın devamını istiyorlar. Bana bulun dedi. Çöpçü yapacak iş buldu. Çöpçü yapacak. Senin iştahın hasenata, hizmete uyansın, ne işler bulursun. Üstelik Türkiye bir yangın yeri gibi. Adımını attığın her yerde iman buhranının bir tezahürünü görürsün.
İman buhranının tezahürünü görürsün. Herkesin hangi seviyede olursa olsun kendinden daha az bilen vardır. O az bileni bul, ikaz et. Allah'ın dini galip gelsin diye bir şey yap. Hiç olmazsa ya Rabbi bu kadar yapabildim, fazlasına gücüm yetmedi veya aklım Allahu Azimüşşan, la teşbih ve la temsil, tecahül arifane gibi. Peki madem biraz yaptın, rahmetinin galebesiyle senin eksiğini kapatır inşallah.